Mezoterapi özellikle Fransa'dan gelen bir yöntem. 1975 senesinden beri uygulanıyor. Mezoterapi kelime anlamıyla çok ince uçlu bir iğneyle cildin en yüzeysel tabakasına veya saçın en yüzeysel tabakasına ilaç enjekte etmek anlamında geliyor. Ama Fransa'da estetik amaçlı yöntemlerin yanında hastalıkların tedavisinde de uygulanıyor. Biz merkezde, özellikle de Türkiye'de estetik amaçlı eğer mezoterapi uyguluyorsak birkaç amaç için kullanıyoruz. Birinci amacımız zayıflamak ve selülit tedavileridir. Yani mezoterapiye selülitleri azaltmak ve bölgesel zayıflamak amacıyla kullanıyoruz. Saç bölgesinde ise eğer saçlarında bir dökülme varsa veya saçlarında canlandırmak istiyorsak saç mezoterapi uyguluyoruz. Bir de yüzde anti-aging amacıyla yaptığımız mezoterapi var. Onun ismi de mezolifting'dir. Mezolifting'e özellikle yüz bölgesinde, boyun ve dekolte bölgesinde vitaminler, mineraller, içindeki proteinler veya hyaluronik asitlerle birlikte enjekte ederek yüzde daha genç, daha fresh ve daha taze bir görüntü elde etmek amacıyla yapıyoruz.